Arkadaşlar, Üstadın hayatına başlamıştık. Üçüncü bölümden devam ediyoruz inşallah. Van'da maruf ulema bulunmadığından Hasan Paşa'nın daveti üzerine Molla Said Van'a gitti. Van'da on beş sene kalarak vali ve memurin ile ihtilat ederek bu asırda yalnız eski tarzdaki ilmi kelamın İslam dini hakkındaki şek ve şüphelerinin, şüphelerin reddine kafi olmadığına kanaat hasıl etti ve fünunun tahsiline lüzum gördü. Bu kanaatı hasıl ettiği o zaman da ulûm-u müsbete denilen bütün fenleri tetebbuğa başlayarak pek kısa bir zamanda tarih, coğrafya, riyaziyat, jeoloji, fizik, kimya, astronomi, felsefe gibi ilimlerin esaslarını elde etmiştir. Bu ilimleri bir hocadan ders alarak değil, yalnız kendi mütalası sayesinde hakkıyla anlamıştır. Mesela bir coğrafya muallimini mübaheseye girişmeden evvel yirmi dört saat içerisinde eline geçirdiği bir coğrafya kitabını hıfz etmek suretiyle ertesi gün Van valisi merhum Tahir Paşa'nın konağında onu ilzam etmiştir. Ve yine aynı surette bir muaraza neticesinde beş gün zarfında kimyayı gayri uzvi yani inorganik kimyayı elde ederek kimya muallimiyle muarazaya girişir ve onu da ilzam eder. İşte pek genç yaşındaki mezkür harikuladeliklere ve Bahr-ı Umman halinde bir ilme malikiyetine şahit olan ehli ilim, Molla Said'e Bediüzzaman lakabını vermiştir. Aslında tecdit gerçekleştirmiştir ve bundan sonra talebelerini bu tecdit ile aydınlatacaktır. Tecdit de şu, ilimlerde en önemli kısımları hafızaya almak ve bunlarla iştigal etmek, bunlar ele geçirildikten sonra zaten diğer kısımları öğrenmek de daha kolaylaşıyor. İşte üstadın getirmiş olduğu tecdit bu şekilde. Molla Said Van'da bulunduğu zamanlarda bazı hususlarda o havalinin ulemasına muhalif bulunuyordu. Bu hususlar şunlardır. bir. Katiyen hiç kimseden hediye olarak para almamak, maaş bile kabul etmemek. Evet, hayatta hiçbir maddi mülkiyeti olmayıp fakir ve kimsesiz daimi nefi ve hapisler, hapislerle çok sıkıntılı ve dehşetli musibetler içerisinde yaşadığı halde kimseden para ve mukabelesiz hediye almadığı bilmüşahede görülmüştür. iki. Hiçbir alimden sual sormamak, yirmi sene zarfında daima ancak sorulanlara cevap vermiştir. Bu hususta kendileri derlerdi ki, ben ulemanın ilmini inkar etmem, binaenaleyh kendilerinden sual sormak fazladır. Benim ilmimden şüphe edenler varsa sorsunlar, onlara cevap vereyim. Van'da bulunduğu vakit merhum Vali Tahir Paşa Avrupa kitaplarını tetebbu ederek kendisine sualler tertip edip sorardı. Bunların hiçbirisini görmediği ve Türkçeyi de yeni konuşmaya başladığı halde cevabında tereddüt bile etmezdi. O zaman da en büyük gaye ve düşüncesi Mısır'daki Camiül Ezher'e mukabil Bitlis ve Van'da Medresetü Zehra isminde bir Darülfünun vücuda getirmekti. İnşallah bu da bir gün olacaktır.
İngiliz Meclis Mebusanı'nda Müstemlekat Nazırı elinde Kur'an-ı Kerim'i göstererek söylediği bir nutukta, bu Kur'an İslamların elinde bulundukça biz onlara hakim olamayız. Ne yapıp yapmalıyız, bu Kur'an'ı onların elinden kaldırmalıyız yahut Müslümanları Kur'an'dan soğutmalıyız diye hitabede bulunmuş. İşte bu müthiş haber onda tarifin fevkinde bir tesir uyandırmıştı. İstidadı şimşek gibi alevli, duyguları ve bütün letaif uyanık ve ilim, irfan, ihlas, cesaret ve şecaat gibi harika inayet ve seciyelere mazhar olan Bediüzzaman'ın bu havadis üzerine Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez manevi bir güneş hükmünde olduğunu ben de dünyaya ispat edeceğim ve göstereceğim diye kuvvetli bir niyet ruhunda uyanır ve bu saikle çalışır. Fil hakika bir eserinde Tahdis-i Nimet suretinde hizmet-i imaniyeye ait inayeti ilahiyeden bahsederken şöyle der. Eski Harbi Umumi'de ve daha evvelkilerinde bir vakayı sadıkada görüyorum ki Ararat Dağı denilen meşhur Ağrı Dağı'nın altındayım. Birden o dağ müthiş inkila, infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıttı. O dehşet içinde baktım ki merhum validem yanımdadır. Dedim ana korkma, Cenab-ı Hakk'ın emridir. O hem rahimdir hem hakimdir. Birden o haletteyken baktım ki mühim bir zat bana amirane diyor ki icazı Kur'an'ı beyan et. Uyandım, anladım ki bir büyük infilak olacak. O infilak ve inkılaptan sonra Kur'an'ın etrafındaki surlar yıkılacak. Doğrudan doğruya Kur'an kendi kendini müdafaa edecek ve Kur'an'a hücum edilecek. İcazı onun çelik bir zırhı olacak ve şu icazın bir nev'ini şu zamanda isharını haddimin fevkinde olarak benim gibi bir adam namzet olacak. Ve namzet olduğumu anladım ve hatta kendisi hürriyetten evvel birçok talebelerine, dostlarına, hatta bu zamanlarda Mısır Camiil Ezher Üniversitesi reislerinden meşhur Şeyh Bahit Efendi İstanbul'a bir seyahat için geldiğinde Bediüzzaman'ı e, ilzam etmek ister. Bahit Efendi yanında ulema hazır bulunduğu halde Bediüzzaman'a şöyle sorar. Yani Avrupa ve Osmanlılar hakkında ne diyorsunuz, fikriniz nedir der. Şeyh Bahit Efendi'nin bu sualden maksadı Bediüzzaman'ın şek olmayan bir Bahr-ı Umman gibi ilmini ve ateşpare zekasını tecrübe etmek değil, belki zamanı istikbale ait şiddet ihatasını ve idare-i alemdeki siyasetini anlamak idi. Buna karşılık Bediüzzaman'ın verdiği cevap şu oldu. Yani Avrupa bir İslam devletine hamiledir. Günün birinde onu doğuracak. Osmanlılar da Avrupa'ya hamiledir. O da onu doğuracaktır.
Bu cevaba karşı Şeyh Bahit Hazretleri, bu gençle münazara edilmez. Ben de aynı kanaatteydim. Fakat bu kadar veciz ve beliyane bir tarzda ifade etmek ancak Bediüzzaman'a hastır der. Bediüzzaman'ın İstanbul'da hayatı bir derece siyasidir. Siyaset yoluyla İslamiyet'e hizmet edilecek diye kanaat bes- besliyordu. Siyasi hayata karışması İslamiyet'e hizmet aşkının bir neticesiydi. Daima hürriyet taraftarıydı. Gördüğü haksızlıklardan dolayı Jön Türklere daima muhalefette bulunarak siz dini incittiniz, gayretullah'a dokundunuz, şeriatı tezyif ettiniz, neticesi vahim olacaktır diye ishar-ı muhalefetten çekinmiyordu. Hürriyetten sonra mücahit arkadaşlarıyla beraber İttihad-ı Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam cemiyetini kurmuşlar. Cemiyet pek kısa bir zamanda inkişafa başlamıştı. Hatta Bediüzzaman'ın bir makalesiyle Adapazarı ve İzmit havalisinde elli bin kişi cemiyete dahil olmuştu. Nitekim Bediüzzaman'ın dediği gibi ihbaratın iki kutbu da tahakkuk etmiş, bir iki sene sonra meşrutiyet devrinde şeair-i İslamiye'ye muhalif çok adat-ı ecnebiyeyi ahsetmek ve gittikçe Türkiye'de yerleştirmek ve şimdi Avrupa'da Kur'an'a ve İslamiyet'e karşı gösterilen hüsnü alaka ve bilhassa bahtiyar Alman milletinde fevç fevç İslamiyet'i kabul etmek gibi hadiseler o ihbarı tamamıyla tasdik etmişlerdir. İstanbul Hahambaşısı Yahudi Karasso ile Bediüzzaman arasında Selanik'te cereyan eden bir konuşma sırasında Karasso konuşmayı yarıda bırakarak dışarıya fırlamış ve arkadaşlarına eğer yanında biraz daha kalsaydım az kalsın beni de Müslüman edecekti diye mağlubiyetini hayret ve telaşla ishar etmiştir. Karasso ki Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalamak için sinsi ve tertipli bir şekilde çalışan gizli bir teşkilata mensup olup ortada fevkalade bir rol oynuyordu. Karasso'nun Bediüzzaman'ı ziyaret etmekten maksadı onu kendi fikrine çevirmek ve meş'ur gayesi, meş'um gayesine alet etmek idi. Fakat heyhat. Burada kalalım inşallah. Dördüncü bölümden devam edeceğiz. Hayırlı günler diliyorum sevgili dinleyiciler.